Merhaba, ben Altuğ Yeşilbaş, coldwell banker Invest Ofisi'nde gayrimenkul danışmanıyım. İstanbul Boğazı'nın en nezih semtlerinden Çengelköy'deki villamıza hoş geldiniz. Çengelköy, Tarlabaşı Sokak'ta sahil yoluna 30, denize 60 metre mesafede bulunan Boğaz manzaralı müstakil villamız 235 metrekare tapu alanı üzerinde 10 oda, 2 salon ve 4 banyosu ile 500 metrekare kullanım alanına sahiptir. 2 araçlık otoparkı ve su deposu bulunan villa, Boğaziçi ön görünüm alanında yer almakta olup tarihi eser değildir. Villa, banka finansal kiralama mülkü olduğu için %18 KDV avantajıyla sunulmaktadır. İşte bu çok özel villaya sahip olmak için beni arayın.